Tüm dünyaya yayılan koronavirüs beden sağlığımızı olduğu kadar ruh sağlığımızı da tehdit ediyor. Bu dönemde medyada salgın ile ilgili görüntülere ve bilgilere tekrar tekrar maruz kalarak sıkıntı düzeyi artan kişiler için online terapi iyi bir yöntem olabilir. Peki online terapi nedir ve nasıl uygulanır? Online terapi en basit ifadeyle profesyonel psikolojik destek almak isteyen kişilere bu hizmetin psikologlar tarafından farklı iletişim ağları üzerinden verilmesidir. Ortam klasik terapi ortamından farklı olsa da önceden belirlenen gün ve saatte hazır olmak, konuşulanların gizli tutulması, seans anında mümkünse yalnız olmak gibi kurallar online terapide de geçerlidir. Online terapi için öncelikle karşılıklı olarak belirli bir gün ve saat için randevu oluşturmanız ve seans öncesi görüşmenin sağlanacağı iletişim aracı üzerinden bağlantı kurmanız önemlidir. Böylece seansa başlarken karşılaşılacak olası bağlantı sorunlarının da önüne geçilmiş olur.